Artık geri sayım başladı. Final mücadelesinde altmış yedi kilogramda ülkemizi kim temsil edecek? Hep birlikte göreceğiz.
Hocam mavi köşe kameramanı ringden çıkarsa maç başlayacak. Söylerseniz. Evet değerli izleyenler, mücadelemiz başlamak üzere. Evet bu arada e, Baykuru'da yapıldı.
Vaykuru.
E, Arife Gamze Temel'in dişliği yokmuş anladığımız kadarıyla. Şimdi evet dişlik geldi ve müsabakamız başlayacak. Herkes hazır ve başladık. üç dakikalık üç round izleyeceğiz. Arife Gamze Temel ve Cemile Aykoç arasında. Mavi köşe Gamze, kırmızı köşe Cemile. Üstünlük bakalım kime gidecek? Yine yüksek tempolu bir karşılaşma burada bizleri bekliyor. Bu gece kadınlarda yetmiş beş kiloda da bir final karşılaşmamız var, onu da hatırlatalım. Göksu Özsoy ve Büşra Beyazbal gecemizin altıncı maçında kozlarını paylaşacaklar değerli izleyenler. Çok keyifli maçlarımız var bu maçın ardından. Serdar Yiğiteroğlu ve Ömer Faruk Kaya karşı karşıya gelecek. Deniz Romed Bayram'ın rakibi Muhammed Karayılan. Osman Gültekin, Hıdır Görgülü karşılaşmasını izleyeceğiz. kırk beş kiloda yine tempolu bir maç. Ve bir süper fight'ımız var gecenin sonunda. Gazi Akman, İbrahim İsmaili ile karşı karşıya gelecek İranlı sporcu ile bir süper fight'ta karşı karşıya gelecekler. Hakikaten dolu dolu bir gece burada bizleri bekliyor. Gaziantep'te Muay Thai Spor Toto Süper Lig finallerinde. Cemile güzel gitti rakibinin üstüne. Köşeye sıkıştırdı ve isabetleri bulmayı başardı. Cemile Aykoç şu ana kadar Gamze Temel karşısında maçı daha üstün götüren taraf. İlk round içinde bir dakika on beş saniye kaldı ilk roundun sona ermesine.
Güzel bir low kick isabeti buldu Gamze. Cemile bir kez daha bastırdı. Dirseklerini kullanma çabasında, ardından da sporcular yere doğru düştüler. Üstte kalan taraf Cemile Aykoç oldu. Tekmesiyle güzel geldi. Low kick'i yakaladı. Ardından sağ direk isabetli Cemile Aykoç. Gayet teknik bir iş ortaya koyuyor şu ana kadar rakibine karşı. Sol sağ kroşelerle geldi. Dizlerini şimdi klinçte kullanmaya çalışacak. Tülay Hoca araya girdi. Güzel bir low kick, ardından sağ direk yine Cemile'den geliyor. Klinçe girdiğimiz anda da dirsek ve dizlerini devreye sokma çabasında kırmızı köşedeki sporcu. Ve ilk roundun sonuna geldik. Cemile Aykoç, Arife Gamze Temel karşılaşmasında değerli izleyenler. Şimdi round arasında tabii ki köşeler talimatları verecekler. İşte ilk round'dan görüntüler ekranlarımızda değerli izleyenler.
Değerli Antepliler, az sonra Antepli sporcu ringe çıkacak. Hazırsanız bir alkış, ıslık, çığlık alabilir miyim Antep?
Tarık Sayın'ın bahsettiği söz konusu Antepli sporcu da Serdar Yiğiteroğlu. Ömer Faruk Kaya ile karşı karşıya gelecek seksen altı kilo finalinde erkeklerde. Çok güzel bir maç bizleri bekliyor. Bu maçın ardından o karşılaşmayı da izleme şansınız var değerli izleyenler.
Ladies and gentlemen, round two, ikinci round.
İkinci roundumuz başladı. Arife Gamze Temel mavi köşede. Kırmızı köşede Cemile Aykoç var. Cemile şu ana kadar bir adım daha önde gözüktü ilk roundda ama Gamze bakalım nasıl dönecek maça, dönebilecek mi veya ikinci roundla birlikte. Yine pres yapan taraf burada Cemile Aykoç. Tekmesi kullanmak istediği karşılık var. Blok aldı. Tekmeleri tuttuktan, yakaladıktan sonra hemen boksuyla, yumruklarıyla rakibin çenesini hedef alıyor Cemile Aykoç.
Low kick sert geldi. Bu sefer tekmeyi tutan taraf Gamze oldu. Ardından rakibinin dengesini o bozmayı başardı. Ama sol bacağına çok sert tekme aldı. Oraya hedefliyor bir kez daha Cemile. Ön tekmesi isabetli ve sporcular yere indiler. Gamze şöyle bir ters garda döndü ama yine bir low kick aldı. Cemile'nin sağ bacağıyla attığı low kickler çok ciddi etkide bulundu şu ana kadar. Evet, tabii maç ilerledikçe bunları hissetmeye devam edecek Gamze Temel ama zamanlamayı çözdü. Tekmeyi tuttu, bir kez daha rakibini yere almayı başardı. Sol direğini kullanmak istedi Gamze. Cemile presli dövüşen taraf yine güzel bir diz çıkarmayı başardı ve yine yere doğru gidiyordu sporcular. Bu sefer Gamze biraz daha dengesini korumayı başardı. Evet, süre durdu. Hemen kavallı düzeltilecek burada Gamze'nin. T P ile gelmek istedi burada Cemile, olmadı. Güzel bir low kick ve bir kez daha Gamze yere yıkmayı başardı. Cemile Aykoç. Çok iyi bir sağ çıkarmaya başardı burada Cemile. İkinci roundun yavaş yavaş sonlarına yaklaşıyoruz değerli izleyenler. Bu tarz kırışmalarla genelde üstünlük Cemile'ye gitti benim görüşüme göre şu ana kadar. Ve ikinci roundumuz da tamamlandı. Üçüncü ve son rounda doğru ilerleyeceğiz. Evet, işte ikinci round'dan görüntüler ekranlarımıza yansıyor değerli izleyenler. Şimdi bakalım sporcularımız son rounda nasıl çıkacaklar. Köşelerden taktikler yağıyor tabii ki.
Gaziantep buradaysan ses ver! Şimdi hep birlikte flaşlarımızı açıyoruz. Drone yukarıda. Şahin Bey Belediyesi'nin drone'u şu anda tepede. Aç flaşları Antep. Aç, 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 aç.
Üçüncü roundumuz başlıyor değerli izleyenler.
Sallıyoruz sola sağa, drone şu an tam yukarıda.
Gamze Temel ve Cemile Aykoç karşı karşıyalar. Üçüncü round tabii ki her zaman olduğu gibi çok önemli.
Evet, indirmeyin, indirmeyin flaşları. Flaşları sağa sola sallıyoruz. Drone tam yukarımızda şu anda. El sallıyoruz drone'a.
Bir yandan tabii ki Şahin Bey Belediyesi'nin drone'u şu anda Tarık Sayın'ın anonsundan duyduğunuz gibi tepemizde. Cemile'den üst üste dirsekler geldi. Çok iyi yakaladı rakibin, üç dirsek geldi üst üste. Cemile bastırma çabasında. Gamze biraz daha yorulmuş gibi gözüküyor. Son iki dakikası artık karşılaşmanın. Cemile bir kez daha gitti rakibin üstüne. Son bir dakika yirmi saniye doğru geldik artık. Gamze Temel, Cemile Aykoç karşılaşmasında değerli izleyenler. Cemile pres yapmaya devam ediyor Gamze'ye karşı. Tekmeler isabetli, bir de sağ direk uzatmayı başardı Gamze'ye karşı. Artık tabii Cemile çok fazla risk almak durumunda olmadığını da biliyor. Cemile Aykoç yine tipiyle güzel geldi. Önce bir diz, ardından rakibinin kafasını yakaladığı anda dirseklerini göndermeye çalışıyor. Etkili de oldu bu darbeleriyle.
Son saniyelerindeyiz artık. Karşılaşmanın değerli izleyenler. Gamze güzel bir tekme isabeti bulmayı başardı. Ve mücadelemiz sona erdi değerli izleyenler.
Evet, değerli spor severler, sporcularımıza ödüllerini takdim etmek üzere Ankara Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkanı Sayın Ebubekir Kipel alkışlarla ringe davet ediyoruz.
Cemile Aykoç ellerini de kaldırdı havaya zaten. Avrupa Şampiyonası biletini almak üzere. İşte karşılaşmamızdan görüntüler de ekranlarımızda.
Evet, Ankara Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkanı Sayın Ebubekir Kipel alkışlarla geldi ringe. altmış yedi kilogramda bir final mücadelesi izledik ve kazanan sporcu İtalya'da ülkemizi temsil edecek. Şimdi hakem kurulu başkanımız Kahir Arslan'a uzanıyorum. Heyetiyle birlikte sonucu belirleyecek. Bakalım maçı kim kazanacak ve ülkemizi kim temsil edecek? Hep birlikte öğreneceğiz.
Evet, bu sorunun cevabını merakla bekliyoruz. Sevgili Tarık'ın da söylediği gibi değerli izleyenler, Cemile daha yakın gözüküyor galibiyet ama karar tabii ki hakemlerimiz verdiler. Ve Tarık Sayın bu kararı ilk öğrenen isim oldu. Bakalım İtalya biletini kim almış?
Evet, İzgecan Günal, burası Şahinbey Belediyesi. Gerçekten kadınlarda altmış yedi kilogramda final maçında müthiş bir maç çıkarttı ve ülkemizi İtalya'da temsil etmeye hak kazandı. O isim şu anda elimde. Alkışlarınızdan sonra o ismi açıklamak istiyorum. Antep buradaysan ses ver. Beni bilirsiniz, kazananı önce siz görürsünüz. İşte o isim. Kırmızı köşe, Cemile Aykoç.
Cemile Aykoç galibiyete ulaştı ve İtalya'ya gidiyor.
Ankara Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkanı Sayın Ebubekir Kipel. Hoş geldiniz öncelikle. Evet, kupa takdiminde bulunuyor. Önce mavi köşeyle başlıyoruz. Arife Gamze Temel takdim alıyor. Değerli grup başkanımız Ebubekir Kipel'den ve kemer. İşte kemer. Cemile Aykoç'a gidiyor, gözyaşlarını tutamıyor. Gerçekten çok emek harcadı. Bugünü gerçekten hak etti. Köşesinde İrem Yıldırım ve Manisa'dan Edis Hoca da şu anda fotoğraf karesinde.
Alkışlarla uğurluyoruz. Dediğim gibi altmış yedi kilogramda Cemile Aykoç bizi temsil etme şansını yakaladı. Alkışlarla uğurluyoruz değerli protokolümüzü. Değerli spor severler, değerli Antepliler. Gözlerinizi bile kırpmayın. Kısacık bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra Gaziantep'te yaşayan, defalarca dünya şampiyonu olan bir sporcu ringe çıkacak. Serdar Yiğit Eroğlu için beklemede kalın.